23 Mayıs Perşembe Ankara programından herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Ankara'da 9 koşuluk bir program var. Biz birinci altılı ganyanı yorumlayacağız. Birinci altılı ganyanı birinci koşula başlayacak olursak 4 ve yukarı yaşlı Arapların 2000 metre kum pistte gerçekleştireceği handikap 15 mücadele 7 tane safkan Arap atı katılıyor arkadaşlar. Ben burada gidişatın lehine olduğunu, tamamıyla ona koşulacak bir yarış olduğunu düşündüğüm, son çıkmış olduğu yarışta bugünkü en yakın rakibini 7-8 boy farkla geçen 4 numaralı Baran Efe Özcan Yıldırım idaresinde bu yarışı rahat kazanır. Bir beyaz bayrak aynı yarışı bizleri izletir diye düşünüyorum. Baran Efe benim günün özelindeki birinci altılı ganyandaki banko adayım 4 numaralı Baran Efe olacak arkadaşlar. Yıkmaya kalkan arkadaşlar yani hepsine kadar gider burada. Baran Efe'nin yanına kim at, hangi atı yazarım dersen ben hepsine kadar giderdim. O yüzden Baran Efe'ni ben çok ön planda tuttuğum için birinci altılı ganyana banko ile başlayacağım arkadaşlar. Rahat da bir yarış yapmasını bekliyorum. Kendi adıma Baran Efe'yi gün özelinde birinci altılı özelinde banko olarak bırakacağım. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde 4 ve yukarı yaşlı Arapların 1900 metre çim pisti şartlı 3 mücadelesine 9 tane safkan Arap atı katılıyor arkadaşlar. Burada eksiksiz bir sıralamam var. 1, 2, 1 numaralı Çakmakşah ve 2 numaralı Miri Alem. Misli kuponlara yeterli olacağını düşünüyorum. Küçük kuponlara yeterli olacağını düşünüyorum. Sonrasında misli yapmayacak arkadaşlar veyahut da burayı çok atla geçmek isteyen arkadaşlar. Sonrasında 800 numaralı Dizdarım, 6 numaralı Fezacan, 4 numaralı Bükeç, 5 numaralı Düldül yazarak bu yarışı geçebilirler. Ben 1 numaralı Çakmakşah ve 2 numaralı Miralem'i ön planda tutuyorum arkadaşlar. Bu iki ismi yeterli olabileceğini düşünmekle beraber yanına rakip eden arkadaşları da rakiplerini önerdim. Geniş kuponlarda rakipleriyle beraber değerlendirebilirler.
Günün 3. koşusuna geldiğimizde şartlı 3 mücadele 3 yaşlı Arapların 1200 metre kum pistte gerçekleştireceği bir yarış arkadaşlar. 4 tane safkan Arap atı katılıyor. Burada ben 2 numaralı Utkan'ı önde tutuyorum İşman Çizik'le beraber. Yapmış olduğu iki yarışını çok beğendim. İşman Çizik idaresi tekrar katılıyor. Ben Utkan'ı kazanmaya yakın olmakla beraber, görmekle beraber Akmeriç kesinlikle ve kesinlikle yazılmalı diye düşünüyorum. Tek ağaçı da buraya ekledik mi? 1, 2, 2, 3, 1 ile burayı geçeriz. Ve misli kuponlarla, yani misli şablon olarak tahminlerimi dinlerseniz misli deneyecek arkadaşlar da buraya 2, 3 olarak geçebilirler. Ama normal kuponlarda 2, 3 ve 1 olarak buraya geçmemizde fayda var diye düşünüyorum. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1300 metre çim pistte gerçekleştireceği dişilere özel şartlı 4 mücadeleye 11 tane değerli isimler katılıyor arkadaşlar. Ben bu koşuya 2 numaralı Getto ile başlayacağım. Getto'nun son yapmış olduğu yarışı harikaydı arkadaşlar. Kum pistteydi. Ben bu ismin çim yarışlarında yaptığını düşünüyorum. En son koşmuş olduğu çim yarışı 1600 metre çimde harika bir ikinciliği var. Ondan sonra bir daha çim görmedi. Yani iki yarış kum gördü. Ama ben bu ismi çimde de başarılı görüyorum. Geçen sene çim yarışlarını grup yarışlarda da gördük. Ben başarılı, çimde de başarılı buluyorum Getto'yu. Bugün kazanmaya yakın olarak 2 numaralı Getto'yu görüyorum. Sonrasında 11 numaralı Lady Capella diyeceğim arkadaşlar. Lady Capella'dan da özür diliyorum. 11 numaralı Mesmerizet diyeceğim arkadaşlar. Müslüm Çelik idaresinde 11 numaralı Mesmerizet'i ikinci sıradan yazalım. 10 numaralı Lady Capella Ahmet Çelik idaresinde 3. sıradan yazılmalı. 6 numaralı Final Duty yazılsın. 5 numaralı Hanife Sultan, 4 numaralı Pepper Queen, 8 numaralı Anadolu Show'da buraya yazılarak rahat bir yarış izlenebilir arkadaşlar. Misli Şablon diye başında bahsetmiştim.
Misli şablonlara 2, 11, 10'la buraya geçebileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Geniş şablonda da diğer saydığım isimlere yer verirseniz hem ikinci altılının ilk ayağını hem de ilk altılının dördüncü ayağını rahatlıkla bir yarış izleriz diye düşünüyorum. Ama misli kuponlarda dediğim gibi 2, 11, 10 olarak geçirebilir. Günün 5. koşusuna geldiğimizde 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre çim pistte gerçekleştireceği şartlı 2 mücadeleye 5 numaralı Native Moonlight'la başlayacağım arkadaşlar. Aradan gelecek bu ismi. Ben bu yarışta iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. İlk çıkmış olduğu yarışı şartlı bir mücadelede 1300 çimde Mehmet Akyavuz'da kazanan bu ismi arkasından kısa vade altı, handikap 14 ve handikap 15'te Antalya'da yapmış olduğu yarışlarda güzel yarışlar elde etti. Sentetik pistte bu yarışları görmüştü. Sonradan da şimdi bence daha faydalı olabileceği, daha başarılı olabileceği çim piste geri dönüyor. Ben 5 numaralı Native Moonlight'ı ön sıradan yazmayı düşünüyorum. Sonrasında 1 numaralı oğlum Mustafa'dan günün bombasını bekliyorum Ayhan Kurşun deklarasıyla beraber arkadaşlar. 5, 1 ve sonrasında 4 numaralı King of Dalateria Ahmet Çelik'le beraber misli kuponumda, misli şablonumda yeterli olacaktır. Geniş şablonda da 7 numaralı Bloom Dancer ve son olarak da 2 numaralı Alp the Hero deyip burayı geçmeyi planlıyorum arkadaşlar. 5, 1, 4 öncelikli, sonrasında 7 ve 2 yazarak buraya geçmeyi planlıyorum. Günün 6. koşusuna geldiğimizde 3 yaşlı İngilizlerin 1500 kum pistte gerçekleştireceği kısa vade altı Anadolu Medeniyetleri koşusuna 5 tane safkan İngiliz atı katılıyor arkadaşlar. Tayı katılıyor arkadaşlar. 3 numara Haaland'ı Kocaeli'ndeki güzel yarışlarından hatırlıyoruz. Sonrasında Şanlıurfa'ya gitti. 5 aylık aranın arkasından Şanlıurfa'da yarış gördü. 11. elde etti. Sonrasında Ankara'ya dönen ismi şart 4 mücadele 4.lük, kısa vadede ikincilik, sonrasında tekrar şart 4'te birincilik elde ederek İşman Çizik'le beraber buraya geliyor. Ben kazanmayı yakın görüyorum. Misli kuponlarda yeterli olabileceğini düşünüyorum. Çünkü misli kuponu da yani cazibiyeti kazanıyor burada bu Haaland'ı yazarak, mislisini yükselterek bence Haaland'la beraber misli bir şablon deneyebiliriz. Ama ayırt etmeksizin geniş kuponlarda 1 numaralı Knight of the Right diyeceğim arkadaşlar. Ve son olarak da 2 numaralı Demedi Demeyi yazmadan burayı geniş kuponumda geçmem. Ama ben misli kuponumda Haaland'la bir misli şablonum deneyeceğim. Söylediklerimi birinci koşudan itibaren Misli olarak da belirttim yani burada. Siz de misli şablonu denemek isterseniz dediklerinden yola çıkarak en azından size yardımcı olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben birinci altının fazla para vereceğini düşünmüyorum deyip altılı devre gidiyormuş. Öyle şeyler oluyor. Ama fazla para vereceğini düşünmüyorum. Misli şablon olarak katılacağım. Geniş şablonumda ikinci altılıya ayıracağım arkadaşlar. Tahminlerim, analizlerim bu şekilde. Hepinize bol şanslar diliyorum. Keyifli günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.